Şekerleri. Çaya da atamam onları. Hala bak ya.
seksen beş tane var.
Kim kim konuştu? Sen ne diyorsun kızım?
Masanın üzerindeki küp şekerler tam seksen beş adet.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereden çıkıyor ses? Bersu kendine gelir misin abicim? Bak vallahi benim psikolojimle iyice oynadın.
Saysana, hepsi seksen beş tane.
Bu ses nereden çık? Teyp meyip mi koydun bir yere? Nasıl çıkıyor o sesler senden? Kızım saçmalama, seksen beş tane şeker mi olur? yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Hadi kız şans eseridir, saçmalama. Nasıl şey yapacaksın? Nasıl bilebiliyorsun ya?
Bunlar çok basit şeyler benim için. Gerçekten her şeyi bilebiliyorum hatta. İstersen başka şeyler de deneyebiliriz.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bekle kız burada, bekle. Kaç tane var kız, hadi söyle bak.
altmış yedi.
İçeride saya saya aldım, tam altmış yedi tane aldım. Bersu sen nesin kız sen? Baya süper zeka sonik bir şeysin sen.
Evet evet her neyse oldukça iyi olduğumu biliyorum. Ben İngilizce çalışmaya gideceğim.
Kızım sen İngilizce bilmiyorsun ki, nasıl çalışacaksın?
Seems like everybody's got a price. I wanna have a sleep at night when the time comes first and the two comes to after and when it's my life.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Parayı sen esneme. Bu duvara en yakın parayı atan ikisini birden alacak yani, tamam. Çok güzel oynayacağız şimdi. Önce sen at bakalım hadi.
Ne?
Parayı kız.
Ne parası?
Kızı verdim ya para.
Vermedi. Vermedi.
Vermedim mi? Allah Allah. İyi tamam. Bunu al. Bak o dibine dibine kadar atan, yani en yakın dibine atan şey kazanır. Ben alacağım bütün paralarını. At bakalım hadi.
Neyi?
Delirtme, verdim ya para şimdi.
Para mara vermedin. Yok yok hani.
Kızım manyak mısın? Üç tane var elimde. Nereye kime verdim ben bu parayı?
Sen iyi değilsin. Sen iyi değilsin. Para vermedin bana.
Benim psikolojimi bozdun yani. Bir şey bilmiyorum.
Abi sana espri yapayım mı?
Yapma şimdi ne? Yapma dedi. Nasıl bir şey yapma.
Ne yapıyorum?
Ne yapıyor?
Greyfurt sıkıyorum. <laughs>
Allah. Tamam.